Herkese güzel bir gün diliyorum. Taç Mutfak'tayız. Sizlere yine çok güzel bir ürünle geldik sevgili takipçilerimiz. Ee, ürünümüz ikili tava ve tencere setinden oluşuyor. Ee, biliyorsunuz biz sizlere çok güzel bu şekilde setler yapmaya başladık. Mutfaklarımızda her zaman ihtiyacımız oluyor bu tür ürünlere. Bir tane tava, bir tane de basık tenceremiz her zaman ihtiyacımız e, olduğu için böyle güzel bir set hazırladık sizlere. Hemen yakından tanıyalım. yirmi altı santim çapında bir tane tavamız var. Tavamızın iç dış her şey granit ve dört milim kalınlığında, çok da güzel, çok da ağır bir ürün. Ee, ısıya dayanıklı ve çelik kulplarımızla sizlere sunuyoruz. Aynı şekilde bir tane basık tenceremiz var. Bu güzel tenceremizle tavamız güveç formu verilmiş bu arada. Onu da belirtmek istiyorum. Çok da şık duruyor. Hemen onu da tanıtalım. Ee, yine dört milim kalınlığında e, yemeklerimizi eşit ısıda lezzetli bir şekilde yapacak e, bir ürün bu güzel tenceremiz. E, ve yine ısıya dayanıklı e, kulplarımızla sizlere sunuluyor. Kapağımız iki yüz derece ısıya dayanıklı ve fırına girme özelliğine sahip bir kapak. Bu kapağı aynı şekilde alıp tavamızda da kullanabiliyoruz. Özellikle tavalarda kapak ihtiyacımız çok oluyor. Bunu düşünerek yirmi altı santim her iki ölçümüzde e, bu ürünü hazırladık sizlere. Bu güzel ürünlere sahip olmak için ne yapıyorsunuz? Bizleri ziyaret ediyorsunuz, ürünü inceliyorsunuz. Sipariş vermek isterseniz de sitemizden ya da sayfalarımızdan bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Şimdiden güzel günlerde kullanın diyoruz.